Şimdi bu zeytin ağaçları büyük gözüküyor.
Bunlar bayağı göz, büyük. yüz yaşında, yüz, yüzden fazla.
Ha, yüz yaşında. Oo, yüzden fazla.
Bize baba mirasından, babamdan da dede mirasından kalma yani bayağı büyük.
Hı hı.
Zaten köklerinden köklerinden belli oluyor.
Büyük olduğunu nereden anlıyoruz yaşını tam olarak? Ha.
Zaten bu tarafta da ağaçlar var. Orada da ağaçlar var. Bu ağaçlar farklılığı özelliği de bu.
Hı hı.
Büyük olması.
Büyük olması.
Bizim önceden genellikle büyüttüğümüz ağaçlar, şu ağaçın diplerinde göz var.
Hı hı.
O gözleri kırarız. Böyle bunun gibi böyle göz var.
Evet.
O gözleri kırarız. Toprağın altına gömeriz. Belli bir zamanda çıkar bunlar. Öyle ekim yapıyoruz eskilerde. Babam zamanında.
Şurada da şeyleri görüyorum.
Şimdideki zamanında da böyle ağaçlar ekiyoruz.
Anladım. Burada da petekler de var, kovanlar var.
Gemlik. Burada da pek kovanlarımız var.
Hı hı.
Ee, yazın bunlardan da geçim sağlanıyoruz. Gayet organik yani.
Göreceğiz bakalım. Bu sene istiyorum yeni mahsulden.
Her zaman.
Yeni mahsulden istiyorum.
Organik e, zaten dışarıda her şeyden, bizim kendi ektiğimiz ürünlerden demin söylediğim gibi zeytinlerin tabii dışarıda olunca e, ilaçlardan zehirleniyor.
Zeytinlerin içinde olmasının bir avantajı var değil mi? Hı hı. Etkileniyor.
Burada bayağı korunuyor. Burada ilaç yok. Zeytinlerimiz de ilaçsız, gayet organik bir zeytin. Bunlar da ondan faydalanıyor.
Şimdi de şeye gidelim mesela.
Faydalanmasının sebebi yazın bunlar üreme dönemi geçiyor.
Hı hı. Hı.
Dölleşmede. Şu ağaçlarda yuva yapıyor. Buradan çıkıp yuva yaparlar. Biz de buradan sirkeleriz, tekrar kovanlara koyarız.
Ha, anladım. Kaçmasınlar bir yere.
Kaçmasın diye.
<laughs>
Bu yavrular kaçtığında, çıktığında ağaçların gölgesine sığınırlar.
Anladım.
Ondan sonra tekrar yerlerine koyarız. Bunlarda boş yerlerimiz var. Onları tekrar dizeriz böyle sırayla.
Hı hı. Çok güzel. Bir de şey var. İncirleri görelim bir de.
İncir ağaçlarımız da burada. Ondan da faydalanıyorlar. Zeytinlerimizin özelliği burada hem de arıların olmasının, zeytinlerden de incirlerden de faydalanıyorlar.
Hı hı.
Yaprakları.
Bak şurada bol miktarda arı var.
Bunlar artık geçiş yapıyorlar. Bazen açılmış buradan biraz rüzgardan.
Hı hı. Ha.
Bir yer sağlıyorlar.
Kaçmasınlar ya.
Kaçmazlar.
Kaçmazlar mı?
Yuvasını bilirler.
<laughs>
Bunlar şurada görmüş olduğunuz zeytinlerin yazın yaprakları var.
Hı hı. Ha.
Yapraklarına da sığınırlar.
İncirin yaprakları.
İncirinde de şey yerleri, o incir taneleri olduğunda bal gibi çıkar o incirlerin içinden.
Hı hı. Evet evet. İncirin sütü.
Sütü var.
Değil mi? Onu da yiyorlar.
Ondan da besleniyorlar. Bu doğadan geliyorlar. Bir de bizim orada ektiğimiz genellikle biber, salatalık, o çiçekleme, ondan da besleniyorlar.
Hı hı. Ondan da dölleme yapıyorlar. Çok aromatik bence bir bal oluyordur ya bunda.
Özelliği zaten organik olması.
Ahmetciğim çok sağ olasın. Ahmet kardeşimiz bizi zeytin bahçesinde gezdirdi. Zeytin ağaçları, incir ağaçları hakkında bol bol bilgiler verdi. Arılarından bahsetti. Arıların beslendikleri çiçeklerden, zeytinden, incire nasıl saklandıklarından, değil mi? Gölgesine saklanıyorlar.
Gölgesinde.
İncirin Sütünü içtiklerinden onlardan da arı arıların yararlandığını söyledi. Tamam Ahmetciğim, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere abi. Her zaman bekleriz.
Sağ olasın. Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.